Kim lan bu? Ne yapıyor lan bu? Kardeşim git başka yerde otur.
Sen lan tapulu malım. Devletin kaldırmış işte. İstediğim yerde otururum.
Git kardeşim, bana zorla kendini mi dövdürteceksin?
Ya oğlum bana bak, bir dur, bir dur lan tamam. Bak benim içeride kızım var kardeşim. Adı Işık. Benim onu görmem lazım.
Git kardeşim, bana polis çağırtırma. Yürü.
Oğlum işte sen orduyu çağır.
Ya kimsin sen kardeşim sabah sabah ya?
Kızımı bana verene kadar başınızın belasıyım. Çağır o Serhat'ı buraya gelsin. Serhat! Çık dışarı. Demirkanlar! Uyanın oğlum uyanın! O kızı bana vereceksiniz. Demirkanlar!
Ne oluyor? Sana mı bağırdılar?
Bırak lan beni, bırak!
Sen uyu canım. Fabrikadan sorumlu biridir, hallederim şimdi.
Ay Serhat Bey. Ay.
Demirkanlar! Bırakın lan beni!
Şu haline bak. Sen misin sorumlu baba?
Vereceksin lan kızım bana.
Bak kardeş, acılısın diye sana saygılıyız. Bizi dinden imandan çıkartma. Yeğenime de dokunma, vallahi yemeyelim birbirimizi.
Yesek ne olacak? Vereceksiniz o çocuğu bana.
Anne bu adam kim?
Kızım ne bileyim ben, ay yaşın teki herhalde. Ay. Gel gel. Gel seni bir oturtak yeter. Gücün kalmadı. Gel kızım gel gel. Erkek erkeğe hallederler kız.
Birbirimizi yesek ne olacak? Vereceksiniz kızım bana. Işık!
Baba.
Kızım. Işık. Kızım.
Baba çok pis kokuyorsun. Gözlerin tıpkı elma gibi olmuş. Kıpkırmızı. Annem iyi ki böyle görmedi seni.
Ben seni özledim ya babacığım biraz. Ondan oldu.
Peki annemi özlemedin mi?
Anneni mi? Özlemem mi hiç? Özlemem mi?
Annem olsa çok kızardı da sana hiç yakışmadı derdi.
Kızardı ya. Çok özür dilerim. Bir daha içmeyeceğim, tamam mı?
Ben de içmediğin zaman geleceğim.
Ama...
Ana.
Gitti mi o Cihan?
Gitti ana, rahat ol.
Olamam Abbas. O adamın evinin adresini bul lütfen.
Ya niye?
Derhal Abbas, derhal dedim.
İyi tamam. Allah'ım ya Rabbim. Ben şu evde ışıktan daha çok bebe muamelesi görüyorum. Ay koca Rabbim. Sen sabır ihsan eyle. O bebe, bu bebe.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.